Anadolu ve dünya rock müziğinin en eski ve özel plakları Çağlan Tekil koleksiyonunda toplandı. Eşsiz koleksiyon Tekil'in vefatından sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Müzik İleri Araştırmaları Merkezi Kütüphanesi'ne bağışlandı. Çağlan Tekil'in yıllarca radyo programlarında çaldığı nadide plaklar müzikseverlere açıldı.
Pink Floyd'un 20. yıl özel baskısı. Bunlar özel basılmış 1000 tane, 2000 tane belki. Dünyada da belli yerlerde var. Barış Manço'nun 1975 yılında yaptığı bir plağı, aynı plağın 2000'li yıllardaki tekrar versiyonu. 1975'te bestelemiş olduğu 2023 şarkısı gibi çok özel plaklar var. Edip Akbayramlarımız var, işte Ruhi Sularımız var, Zeki Mürenlerimiz var.
Eşsiz arşivi dinleyebilmek için önce kutuphane.itu.edu.tr adresinden randevu oluşturulması gerekiyor.
Siz buraya geldiniz, bir şey dinlemek istiyorsunuz. O listeden istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Dinlemek istediğiniz plağı bana söylüyorsunuz. Sizi müzikle ve dinleyeceğiniz parçalarla baş başa bırakıp hem buradaki malzemenin korunmasını hem de sizlerin daha az yorulmasını sağlayarak bu dinletilerinizi gerçekleştiriyoruz.
İTÜ MİAM Kütüphanesi'nde müzikseverlere açılan koleksiyonda 33'lükler ve 45'liklerden oluşan 1500 plak bulunuyor. Yeni koleksiyonlarında müzikseverlerin beğenisine açılması planlanıyor.
Müzik İleri Araştırmaları Merkezi Kütüphanesi'nin arşivi plaklarla sınırlı değil. 17.000 kaset, CD ve DVD de müzikseverlere açık.
VHS ve beta kasetlerimiz. Bunlar nedir diyebilir yeni jenerasyon. Bunlar görüntülü video kayıtları. Bunun dışında DVD'ler ve normal ses kasetleri bulunmakta. Bunları dinleyebilmeleri ve seyredebilmeleri için de üst katımızda ayrı karelerimiz var.
Müzikseverler Çağlan Tekil koleksiyonunu ve diğer koleksiyonları hafta içi 13-16 arası İTÜ Müzik İleri Araştırmaları Merkezi Kütüphanesi'nde dinleyebiliyor.
Karıncanın kadarı.